Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber C S bir altı ile isyan videosu atacağız arkadaşlar. Bu arada güzel bir like gelirse artık facecam'li video çekeceğim arkadaşlar. Bugün isyan timle beraber isyan atacağız abi. Burada kaç kişiyiz bilmiyorum ama oba. Gel abi hemen silah odasına gel gel gel, bak bir tane koruma burada. Vur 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 abi. Tamam. Nord helal olsun. Koruma, komutçuyu vur, komutçuyu vur. Komutçuyu vur. Oo, oo Nord'a bak sen, helal olsun. Allah helal olsun. Şu kapıdan geçmeyi yapın diyecektim de. Geçen oldu mu? Kapıdan geçen oldu mu abi? Kapıyı aç hemen. Geçen oldu herhalde. Kapıyı aç, kapıyı çabuk lan. Oo tamam, gir abi, gir gir gir. Bıçakla dal, bıçakla dal şu komutçuya. Komutçu aa hook attı. Şerefsiz hook attı ya. God mu aldı lan? God mu var abi? Arkadaşlar buradan hemen şimdi keleş alıyoruz. Aldım. Oh my god. İşte böyle satılır abi. İşte böyle. Evet abi, bu el good aldı. Oo kapı da açıldı abi, çok güzel. O zaman ben buradan bir silah alayım abi. Ha bu el koruma alınacak abi. Uf, A W P'ye bak ya. Çok güzel harbi diyorum var ya. Bu A W P öyle bir güzel ki arkadaşlar. Oo T sustuma basın abi. Herkes T sustum basın. T sustum. Herkes T sustuma bassın. Bakın şimdi arkadaşlar size taktik veriyorum. Buraya geçiyorsunuz A W P ile, tamam mı? Koruma nerede mi? Çat diye şuraya tutuyorsun bak. Şuraya. Bak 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 çat. T S geldi normalde de duvar olduğu için tabii ki. Aa roket çıktı lan, yok artık. Abi bu el ben var ya kalacağım lan, hadi bakalım. Rokette ben kalacağım abi ya. Hiç uzun zamandır kalmadım rokette. Bak şimdi. Yapmanız gereken bu, atlıyorsunuz. Q'ya kesinlikle basın abi. Q Q Q Q Q Q yapın böyle abi. Şimdi ikinci roketi bekleyelim. İkinci roket gelsin. Evet abi, ikinci roket geliyor şu anda. Gene beş saniye bak şimdi. beş saniye kalıp buradan atlıyoruz. Hafifçe sağa çeviriyoruz ve Q Q'ya basıyoruz. Böyle bak. Bak. Allah'ım ilk defa kalamadım lan. Nasıl bir şey bu? İlk defa kalamadım abi ya. Evet abi koş abi, isyan isyan isyan. Anam. Lan gömüldüm, yok artık ya. Abi benim için öldürün onları. Cansu'yu öldürün benim için. Helal lan size. Kapı açıldığı an kaçak. Kapı açıldığı an kaçak. Kapıyı aç. Kapıyı aç abicim, kapıyı aç. Kaçan kişi çabuk kapıyı aç bana. Kapıyı aç abi. Kapıyı aç oğlum, öyle şey yapma, kapıyı aç. Allah'ım kapıyı açarken öldü bizim için be. Helal olsun be. Aşağı at. Aha gut aldılar lan. Lan Cansu gut aldı. Allah'ım yarabbim. Revleyin Cansu'yu, sık kafasına şimdi. Oo helal ver. Kor komuçu nerede? Komuçu nerede? Hemen revliyoruz komuçuyu da. Komuçu burada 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 burada. Güzel işte bu abicim. Arkadaşlar bu isyan tim var ya manyak abi ya. Çok fena ya. Ad bak buz aldılar böyle. Her el isyan yiyorlar lan. Oğlum nasıl bir isyan tim yapmışız biz vallahi. Oo, bu el ne oynatsınlar lan? Kule deyin, kule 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 oynasınlar. Alttan yazın, kule yazın hepiniz. Kule kule. Hepiniz kule yazın. Evet arkadaşlar isyan geliyor. Hop şuradan şöyle yapıyorum. Bak abi çok basit var ya. Şöyle alıyorsunuz silah, bak ikisi de burada. Önce önce can suyu. Hayır altmış sekiz can, helal olsun vallahi, helal helal olsun lan size vallahi. Kill çekeyim. Önce kapıyı açın abi. Açın oradan kapıyı çabuk. Testere bomba çekeceğiz daha. Kapıyı aç. Kaçan kişi kimse kapıyı açsın artık, helal diyorum. Hemen buradan aha beş bir almış. Girin abi, dal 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 dalın abi, dalın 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 dalın. İkisi de burada, ikisi de burada.
yüz kırk vurdum. Helal, tamam tamam adamsınız. Diğer el hemen sola dönün abi, yine sola dönün. Kill çekemedim lan, yok artık ya.
Evet.
Oo kaçtım ben. Geç abi, geç geç geç. Hop birinci isyanımız.
Sese geçtim.
Lan ya niye böyle Red Bull donuyor abi ya. Diğer el testere bomba çekiyorum ama dur bunu öldüreceğim. Evet güzel bir headshot. Komutçu koruma nerede? Koruma burada. Koruma burada.
Bir daha isyan yok gelecek büyük ihtimalle.
Koruma burada. Nerede oğlum koruma? Bak keleşle ateş ediyor koruma. Nerede lan o koruma? Oo kill çekti. <laughs> Kill çekti. Abi diğer el testere bomba alıyoruz. Bak testere bomba hemen pat. Oo tor çekiciyle bomba. İkisi de ölsün abi haydi. Yeah diyecektim. Oo helal olsun Nur. Adamın dibi. Tekrardan testere bomba çektim arkadaşlar. Şimdi dur şunu öyle yapacağım.
Tamam tamam.
Şöyle atıyorum bombayı. Ah be niye ölmedi kimse ya? Ne iki iki. Tamam nerede bu?
Tamam ben
Buradalar abicim. Şimdi şuraya geçti bak öleceksin pat. Bak nereden bildim ama. Nereden bildim? Abicim herkes kafese geçsin. Kimse isyan atmasın. Kafese kafese herkes kafese herkes kafese. Gel kafese, isyan atmayın, isyan atmayın abi. Herkes kafese geçsin. Bırak o kaçak yapanlar ölecek şimdi zaten. Herkes kafese gelsin abi. Kaçak yapmayın bak.
Bir kere de konuşmayacağım.
Bütün isyan tim burada mı? Helalsiniz, adamsınız beyler. E, herkes burada dursun. Kafeste durun. Allah'ım yarabbim yine isyan yedi ya. Bu sefer bak direkt o zaman.
Tam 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 geliyor.
Bak K Z tamam mı? K Z. Ananı satayım.
Diğer algı tadınız olsun.
Ah be. Aç kapıyı K Z'ye gidelim hepimiz.
Oynayacağım yani.
M P beş almaya ya da M P beş almaya. M P beş herkes M P beşe.
Abi ya.
Hop ben de buradan gideyim arkadaşlar.
Hadi ilk ele verdim. Diğer algı tadınız.
Hop şuradan bak şimdi M P beş alayım. Tamam aldım M P beşimi. Nerede?
Sörfteyim. Erkek gibi sörf.
Sörf'teymiş arkadaşlar. Sörf'e gidiyorum. Oğlum ne kadar kolay ölüyor bu.
Diğer algı bittiğim için.
Bu ne lan, gıçkırık tuttu. <laughs> Abi çok kolay ha. Harbi diyorum çok kolay. Hoppa ah be çıkamadı. Evet bu el good aldı abi.
Kolay olması için direkt fırlık oynatacağım. Seri olsun diye. Yoksa iki saat oyun düşüyor.
Ne oldu kan, sen niye giyindin lan? Ha?
Hiç uğraşmıyorum.
Az önce niye giyindik ha? Nereye gidiyor kan anne? Ha?
Priz'i yazın bir dakika.
Nereye gitti? Hay Allah.
Altı. Efendim söyle. Efendim. Yetti. Olmadı. Yazamadım tamam. Bozdum gibi başlıyorum. Susuz oynatacağım. Susuz oynatacağım. Başladım.
Arkadaşlar hep oha ya, hepiniz ortaya geçin diyecektim. Hepimiz aynı anda öldük. Vay be. Çok büyük başarı ya. Bak her zaman tek başınıza olun bak fındıkta arkadaşlar. Tek başınıza olursanız yaparsınız. Herkes köşeye gelsin abi. Bak sol üst köşeden bak, gel gel sol tarafta köşedeyim bak, zıplıyorum. Gelin abi buraya. Heh. Bak şimdi kapı açılacak ya birazdan. Hepimiz Red Bull'u basın dediğimde basıp gideceğiz tamam mı buradan? Herkes sola dönecek direkt bak. Bekle kapı. Lan bıçak V F başladı. Yok artık. Vurma lan, vurma lan. Şerefsiz. <laughs> Şerefsiz bana vuruyor ya.
Aa, adamı çok
Çakala bak. Hemen yönetici menüden.
Admin menüye giriyoruz abi. Sağlık paketini alalım. N beş iki bir. Evet, sağlık paketini aldık. Marketten kendimizi revleyemeyiz ya. Of dur, rev, revger yapalım en iyisi. Heh. elli G B mi? Yok artık abi ya. Yok artık abi ya. Admin menüye de giremiyoruz. O zaman erzak çantasından isyan menü yüz E P alalım. Buradan e, kele, ne kadar G B'miz var? yirmi dokuz G B var. Bayonet aldım. Oha. Haydi bakayım. Mevzu derin gençler. Mevzu derin. Vur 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 vur. Vuruyorum ben herkesi, çok güzel. Merhaba Nord. Nord sen öldün Nord. Nord öldün sen.
Odaya giriş yapıldı.
Nord Nord öldün abicim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Evet arkadaşlar vurun böyle. Vur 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 vur. Arkadaşlar bir can kaldı. Bir can ya. Allah kahretsin, adamın on altı canı kalmış. bir iki vursaydım ölecekti kesin var ya, yüzde yüz eminim. Evet beyler, yirmi G B kumar oynadım. Almam lazım bunu. Aa dur lan, sınırsız mermi var. <laughs> İşte bu, sınırsız mermi. Oh var ya, kumar da oynamıştım. Kumar da oynamıştım, çok iyi G B geldi var ya bana. Evet arkadaşlar, burada videonun sonuna geliyoruz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.